Sayın Cumhurbaşkanım, Kanal İstanbul'un ne gibi avantajları olacaktır bizim ülkemiz için? Ve onun dışında bunu yaparak Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nden çıkmayı hedefliyor muyuz?
Değerli arkadaşlar, 42-43 kilometre uzunluğu olan bir kanal burası. Bu kanaldan Karadeniz'i Marmara'ya bağlıyoruz. Bununla birlikte de tabii Karadeniz'de ve Marmara tarafında gelen gemilerin oralarda bekleme veya beklememe, bu süreçler hepsi bizim kudretimizde. Ve tabii bunun Montreux ile yakından uzaktan bir alakası da yok. Montreux İstanbul Boğazı'yla alakalı bir sözleşmeydi. Dolayısıyla burada kendi bağımsızlığımızı, kendi egemenliğimizi tamamen tesis ettiğimiz bir eser kazandırıyoruz. Şimdi Montreux ile yakından uzaktan alakası olmayan böyle bir Kanal İstanbul bizi ne yapacaktır? Çok daha huzurlu, rahat kılacaktır. Kanal İstanbul'umuzu İstanbul'umuza kazandırdığımızda İstanbul çok çok büyük bir zenginliğe kavuşmuş olacak ve İstanbul Boğazı da çevrecilik açısından ciddi manada.